Gizli Tarih, Kayıp Atlantis Uygarlığı. Efsane mi, gerçek mi? Dünya tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Kayıp Atlantis Uygarlığı. Yüzyıllardır süren bir tartışma, Atlantis gerçekten var mıydı? Yoksa sadece bir efsane mi? Atlantis efsanesini ilk kez M.Ö. 360 yılında ünlü filozof Platon anlattı. Platon'a göre Atlantis, gelişmiş bir uygarlığa sahip, güçlü ve zengin bir halkın yaşadığı büyük bir adaydı. Ancak bir gün şiddetli depremler ve sellerle birlikte okyanusun derinliklerine gömüldü. Peki Platon bu hikayeyi tamamen uydurdu mu? Yoksa gerçekten böyle bir uygarlık var mıydı? Bazı tarihçilere göre Atlantis, günümüz Akdeniz uygarlıklarından biri olabilir. Minos uygarlığı ve Santorini adasındaki büyük volkanik patlama Atlantis efsanesinin gerçek kökeni olabilir. Ancak bazı araştırmacılar Atlantis'in Atlantik Okyanusu'nda Amerika kıtasına yakın bir bölgede olduğunu düşünüyor. Bir diğer teori ise Atlantis'in çok ileri bir medeniyet olduğu ve dünya dışı varlıklarla bağlantısı bulunduğu yönünde. Bazı araştırmacılara göre Atlantis halkı gelişmiş teknolojilere sahipti ve günümüzden çok daha ilerideydi. Ancak bu büyük güçleri nedeniyle bir felaket yaşandı ve uygarlıkları tamamen yok oldu. Bugün hala deniz tabanında kayıp şehirleri arayan bilim insanları Atlantis'in izini sürmeye devam ediyor. Ancak şimdiye kadar bu büyük uygarlığa dair kesin bir kanıt bulunamadı. Peki Atlantis gerçekten var mıydı? Eğer öyleyse neden tamamen yok oldu? Bu büyük uygarlık gerçekten kaybolmuş bir medeniyet mi? Yoksa insanlığın en büyük efsanelerinden biri mi? Sen ne düşünüyorsun? Atlantis gerçek bir uygarlık mıydı yoksa Platon'un uydurduğu bir hikaye mi? Düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma. Gizli Tarih kanalına abone ol ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.